Olsun <laughs> demedi demeyin. Ona göre.
Ne yaptın?
Su böreği yaptım ama elim yanıyor. Kimse bana sahip çıkmıyor. Bu kız beni öldürüyor.
Hadi bakalım.
Harika oldu su böreğim. Dostlar buyurun hep beraber yiyelim.
Hmm.
Evet. Şimdi şuradan bana bir spatula ver. Şöyle bir altına bir üstüne bir bakayım. Sevgili dostlar, şimdi size harika bir su böreği yapacağım. Bazı dostlarımın isteği üzerine. Çok uzun yıllardır yaptığım bir su böreğimiz. Bakın yedi tane yumurtamızı kırdım. Üzerine şöyle yeterince biraz tuz ekledim. Ve güzelce çırpalım. Lütfen tuzunuzu kendinize göre.
Anne su katacak mısın buna? Süt, yoğurt, kabartma tozu, maya.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey yok. Sadece yumurta, tuz ve un. Bunu güzelce çırptıktan sonra şöyle şuraya ortalama yarım kilo kadar. Dostlar şöyle ortasını açacağım. Yarım kilo unumuzun şöyle yumurtalarımızı şöyle ortasına dökeceğim. Bakın. Oo, harika bir havuzumuz oldu. Şimdi hamurumuzun sertliğine göre unumuzu ne yapacağım? Ayarlayacağım. Şöyle üzerine de şöyle. Oo. Şöyle yumurtalarımızı kaçırmadan güzel güzel kapatacağız Allah izin verirse. <laughs> Dur kızım. Dur dur dur.
Dur ben şey videoyu durdurdum mu? Yok. Cebelleşiyorsa hala.
Hayır hayır cebelleşmiyor.
<laughs> Ben de yardım ettim. Benim güzel ellerim değil anneciğim.
Tamam yeter. Yeter yeter, çek ellerini.
Tamam.
Evet. Ya başardık yani.
Başardık. Ben olmasam başaramazdım.
He he.
Her şey benim eserim.
Tabii tabii canım. Zaten hep öyle diyorduk.
İşte bizim doğal olmamızın en güzel yanı bu.
Bakın hamurumuz kardık ve güzelce şimdi toparlayacağız.
Her türlü sürprize açığız.
Bakın hamurumuz ele yapışan, şöyle güzel kıvamlı, gerçekten güzel yoğrulmuş bir hamur oldu. Elimize de yapışıyor. Şimdi bunu güzelce yoğurmamız bitti ama lütfen mümkün olduğu kadar en iyi şekilde yoğuralım.
Annem sen vura vura.
Evet, ben şöyle mümkün olduğu kadar biraz daha özlü ve güzel olsun diye vurarak yoğurdum.
Şimdi de parçalara ayırıp bezelerimi yapacağım Allah izin verirse. Şöyle mandalina büyüklüğünde bakın hemen yapışıyor dostlar. Yani hiç şakaya gelmiyor. Ama eğer ununu da çok koyarsanız dostlar ne olur? Bu sefer sert bir hamur olursa açılması da zor olur. Hem de sizler de zorlanırsınız. üç, altı, sekiz tane oldu. Bakalım bezeleri ayarlayacağız.
Hadi bakalım bir tanesini yuvarla, sonra hızlandıralım.
Evet, şöyle. Bakın mandalinadan büyüklüğünde bir hamurumuz. Herkes kendine göre büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilir. İçini hazırlıyoruz. Sevgili dostlar, biz pazardan aldığımız harika kaşar peynirinden daha değerli olan güzel bir el yapımı peynirle yapacağız. Ama sizler evinizde ne varsa, beyaz peynir olabilir, kıyma olabilir. Ne bileyim işte içine ne yakıştırıyorsanız onu koyun lütfen. Ama ben peynirliyi tercih ediyorum. Ha, kıymalı da çok güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Bakın bu şekilde küçük küçük küp küp doğruyorum peynirleri. İsteyen rendeleyebilir de. Ama ben küp küp doğramayı tercih ediyorum. Ondan sonra peynirlerimizi güzelce doğradıktan sonra görüşürüz. Sevgili dostlar, benim bir Gülser teyzem vardı. Öldüyse Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Ben su böreği yapmayı ondan öğrendim.
Kaç yaşındaydı Gülser teyze?
O zaman Gülser teyze benim yaşımdaydı.
Ha.
Tabii. Ben de daha gençtim tabii.
Benim yaşımda mı? Yok, benden daha genç.
Yok. Ben tabii. Ben de vardım yani bir otuz yaşında herhalde.
Hmm.
Allah razı olsun. Ev temizliğine giderdim dostlar. Ben hiçbir zaman için çalışmayı hor görmüyorum. Çalışmak, kendini yetiştirmek ayrıcalıktır. Yeter ki yap. Allah bin razı olsun. Ben evini temizledim ama ben güzel açıyorum diye Gülser teyzem, sen dedi böreklerimizi aç, hem öğrenirsin hem de yaparsın dedi. Ben de tembellik yapıp ben yorgunum yapamam demedim. Ve her gittiğimde, evine temizliğe her gittiğimde bana mutlaka dört tepsi su böreği yaptırırdı.
Allah ondan razı olsun inşallah. Bak şimdi de işime yaradı. Ben hiçbir yerden özel ders alarak aşçı olmadım ama her gittiğim evden bir şeyler öğrendim. Her gittiğim yerden bir şeyler öğrenerek bugüne geldim. Allah inşallah gösterenlerden, öğretenlerden, sebep olanlardan razı olsun. Bakın dostlar, şimdi dörder dörder büyüğünü açıvereceğim. Böyle küçüğünü açtım. Size büyüğünü açtığımda da göstereceğim. Bakın dostlar, dördünü bir açtık.
Ölçelim mi tepsiye?
Evet, tepsi şu anda tepsiden birazcık büyük, biraz daha açmamız lazım.
Hı hı.
Bakın gayet güzel açıldı, incecik incecik.
İsteyen tek tek açabilir mi anneciğim?
Tabii ki de herkes de illa hep dört, üç, iki açacak diye değil. Herkes kendi yeteneğine göre daha büyük açabilirler, tepsilerine göre daha küçük açabilirler.
Tepsiden biraz büyük olacak değil mi ama?
Tabii tepsiden büyük olacak ki kırıştıracağız. Zaten su böreğinin en büyük e, özelliğinden bir tanesi de budur.
Kırış kırış.
Şöyle bakın dostlar, dördünü birden açtık. Şimdi dört tane daha açtık mı su böreğimiz hazır.
Hem unsuz hem de incecik açıldı.
Hı. Anlamadım direkt.
Bir şey yok anne, kameradayım dedim. Haberin olsun dedim.
Ha. Nasıl haber verdin kız?
Hayret.
Hayret vallahi. Sevgili dostlar, bana haber vermiyor. Ben de yanlış bir şey yaptığımda vay efendim sen beni görmedin mi diyor bana. İşte sen gel de ondan sonra gerisini de siz düşünün dostlar. Benim gibi gariban ne etsin şimdi? Ah, şöyle açıp açıp vuracağım Allah izin verirse.
Bakın dostlar, harika açıldı. Hepsi aynı boy açıldı ve aynı büyüklükte ve çok urfasız açıldı.
Yani unsuz.
Unsuz açıldı. İşte dostlar, ben ne dersem siz anlayın. Allah sizden razı olsun. Bazen diyebiliyorum, bazen diyemiyorum. Bazı benim yaşımda dostlarım var. Ben yaşlandım artık dediğimde bana kızıyorlar.
Ha, Hatice Buko'ya selam söylüyoruz değil mi anne?
Ben bütün dostlarıma selam söylüyorum. Ah, Allah onlardan razı olsun.
Ee, sana annesi tere göndermiş. Allah razı olsun.
Ha evet dostlar, bunu söylemem lazım.
Ya. <laughs>
Dostlarımdan bir tanesi bugün bana harika bir bahçe teresi yollamış. Asla pazarlarda bulamayacağınız bir tere. Ona çok teşekkür ediyorum. Allah ölmüşlerinin ruhunu şad etsin. Mekanlarını cennet etsin. Kendinin de hayırlı işlerini kolay etsin.
Amin. Biz bugün çok mutlu olduk.
Evet. Yufka ekmekle yemesi o kadar zevkliydi ki beni çocukluğuma götürdü dostlar. Eskiden annem bahçemize ekerdi. Biz de toplar toplar tazecik tazecik yerdik. Bakın dostlar, çok güzel şeylerimiz oldu, ekmeklerimiz oldu. Bilen buzlu suyumuz var.
Neden buzlu su?
Çünkü oradan sıcak sıcak ekmeklerimizi koyduğumuzda suyumuz çabuk ılımasın diye. Bir nevi şoklama diyoruz biz buna. Şimdi bakın tereyağımı şöyle güzel ısıttım. Tepsimin dibine bolca döküyorum. Çünkü e,
Bir yıl önce yaptığım su böreğindeki yağlara gelen şeyler, yorumlar efsaneydi.
vallahi mı?
Evet. Aynı yorumları bekliyoruz.
Şimdi bakın şöyle kenarlarını da yağlayalım ki dostlar. Zaten su böreğinin adı üstünde su gibi yağ demektir. Bakın şöyle güzelce yağladık. Şimdi sıra geldi hamurumuza. Şimdi hamurumuzu kaynamış olan suyumuzun üstüne şöyle aynı makarna gibi ne yapıyoruz? Tuzunu atıyoruz. Ve kaynadıktan sonra altı tam açık olacak. Şimdi bakın hamurumuzu ben buraya paket gibi yaptım ama siz paket gibi yapmayın lütfen. Şöyle salıyorum. Ve şöyle güzelce karıştırarak şöyle haşlanmasını sağlıyorum.
Bakın dostlar, güzelce ne yapıyoruz? Haşlıyoruz. Sonra da şöyle bir süzgeç veya bir şey yardımıyla şöyle güzelce toparlıyoruz. Bakın şu şekilde toparlayarak alıyoruz. Şimdi buzunu niye koyduğumuzu anlamış olacaksınız. Şimdi de buraya alıyoruz ve şöyle şokluyoruz. Bakın buz gibi su olunca nasıl da güzel oldu. Gördünüz mü dostlar?
Bakın. İncelik
Bakın ip ince, çok güzel.
ve yırtılmadı. Şimdilik güzel gibi.
Bakın dostlar nasıl böylece yıkıyoruz ve şöyle tutarak suyunu şöyle sırkıtıyoruz. Mümkün olduğu kadar suyunu ne kadar güzel sırkıtırsak o zaman o kadar güzel olacaktır. Şimdi de ne yapıyoruz? Açarak tepsimize seriyoruz. Zaten adı üstünde su böreği kırışık olmalı değil mi dostlar? İşte şöyle sererek bir de becerebilirsem dostlar, işte bu şekilde eşit kırışıklıkları da dağınıklıkları da eşit olmalı mümkün olduğu kadar. Bu şekilde bu şekilde dört tane koyacağız dostlar. Ama aralarına yağ koymayı mutlaka unutmayın lütfen. Yağ aralarına koymazsak olmaz. Bakın bu şekilde eşitledik.
İlk defa yapacakların yırtılabilir, bozulabilir.
Yırtılabilir ama mümkün oldu.
Hiç sorun değil değil mi anne?
Tabii ki de. Yani yırtık da koyulabilir. Kesip de yapabilirsiniz dostlar. Üçgen kesip haşlayabilirsiniz.
Onların nasıl yapıldığını bizim kanalımızda görebilirsiniz. Diğer su börekleri tariflerinde.
Şimdi, şimdi size göstereceğim yani nasıl kesip de yaptığımızı da göstereceğim dostlar.
Oy, harika.
Şimdi bakın tepsimizi böyle güzelce her yerini ne yapıyoruz? Yağlıyoruz. Evet. Şimdi size keserek yaptığımızı da göstereceğim dostlar. Ekmeklerimiz birazcık kurudu. Hani böyle yapışmayacak hale geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın size göstereceğim mutlaka. Yani illa bütün yapacağız diye bir kural yok. Bakın bu şekilde kesiyorum. Bir de böyle kesiyorum. Ve hemen bakın şöyle atıyorum. Hemen karıştırıyorum. Birazcık şöyle pişiriyorum. Çok değil. Bakın hem daha kolay olur alması hem de sizin için daha, bakın hemen koyuyorum buraya.
Bakın şöyle güzelce şokluyorum. Bunun adı şok.
Buz suyumuzda.
Buzlu suyumuzda buzumuz eriyip suyumuz ılıyana kadar. Bakın ondan sonra da şu şekilde seriyorum tekrardan. Hani bu daha kolayı.
Yani yapamayacak olanlar bizim gibi tüm açamayacak değil mi anne olanlar?
Bakın hemen çabucak yapıyoruz dostlar. Bunu yapmak çok zor değil. Hemen atıyoruz. Ve şöyle hemen aynı makarna pişirir gibi.
Ama biz bundan sonrakileri tüm tüm haşlayacağız değil mi anne?
Evet, ben bunu sadece bunun kolaylığını dostlarıma göstermek istediğim için. Bakın hemen birazcık şöyle piştikten sonra ne yapıyoruz? Zaten su böreğinin adını nereden almış? Buradan almış. Suda haşlamak. Bakın hemen yıkıyoruz şöyle. Bakın gayet güzel oldu. Şöyle koyuyoruz. Sonra da bunları haşladıktan sonra bakın dostlar, dördüncü ekmeğimizi de attık.
Devam ediyoruz.
Ve dördüncü ekmeğimiz de oh, suyumuz ılıdı.
Şimdi suyu değiştireceğiz buzla.
Evet, bu suyu değiştirmemiz lazım çünkü ılıdı. Eğer ılık olursa iyi şoklanmamış olur. Bakın bu şekilde şöyle güzelce suyunu iyicene sıktırmamız lazım ki hamurumuz çok sulu sulu olmasın yani. Şimdi dördüncü hamurumuzu da seriyoruz. Şöyle. Dostlar kenarları da tamam kırış kırış ama üst üste de çok gelsin istemem. Bakın. Şöyle yapalım. Bakın şu şekilde karıştırabilirsiniz. Tamam. Şimdi neye geldi sıra? İçine koyacağımız peynirimize geldi.
Dostlar, eğer sacın üstünde veya ateşte kızartacaksanız bunu dilimledikten sonra peynirini koyun lütfen. O zaman ters çevirdiğinizde dilimleme yeri üstüne gayet güzel görükecek ve gayet güzel dilimlenecek. Ama bunu
Bunun yapılış aşaması da yine börekler oynatma listemizde var.
evet, dışarıda ateşte de pişirilmişi var yani.
Annemin bahsettiği.
Biz bunu bugün fırında yapacağız inşallah. Evet, şimdi sıra geldi dört üstüne. Bakın dostlar, şoklayınca gayet güzel oluyor. Dört beziden dört beziye suyunu değiştirdim. Eğer buz koymasaydım iki beziden iki beziye değiştirecektim.
Yaz da olsa kış da olsa buzlu su.
Maalesef. Yoksa güzel şoklanmıyor. Şimdi yağlayalım. Güzelce.
En son halinde görüşürüz.
Evet. Evet, son ekmeğimizi de ne yaptık? Sudan çıkardık ve tenceremizin altında söndürdük.
Tüm püf noktaları anlattık anne.
Evet.
Kesim şekillerini gösterdik. Kolay yönlerini gösterdik.
Yani illa ki herkes bütün yapmak zorunda değil.
Evet.
Şimdi bu son üstü.
Hı hı.
Ve üstüne de tekrar bir yağ sürdük mü doğru fırınımıza, Allah izin verirse. Uf, harika oldu.
Eminim ki. Sen yaparsın harika olmaz mı?
Tereyağımızı şöyle güzelce bir gezdirelim. Fırçamızla da iyicene sürelim.
Senin seyircilerine şunu sormak istiyorum. Kamera arkasını merak ediyorlar mı?
Herhalde diyorlardır. Niye?
Bizim kamera arkamızı görmek isterler mi?
Biz insanız sonuçta, her şeyi merak ederiz. Allah bizi merak üzerine yaratmış.
Bir gün kamera arkası yapalım anne.
Tamam.
Çekimi gerçekleştirelim. Nasıl olsa çift kamera var evde. Şimdi doğru
Fırına.
fırına.
Çok güzel oldu. İnşallah tadı da güzel olacak. Sevgili dostlar, benim emektar fırınım davul fırında pişireceğim bunu. Böyle inşallah bizi utandıracak davul fırınımız çok güzel pişirecek. Ya Allah ya Bismillah.
Yetişemedim.
Yetişemedim indi. Olsun <laughs> demedi demeyin. Ona göre.
Ne yaptın?
Su böreği yaptım ama elim yanıyor. Kimse bana sahip çıkmıyor. Bu kız beni öldürüyor.
Hadi bakalım.
Harika oldu su böreğim. Dostlar buyurun hep beraber yiyelim.
Hmm.
Evet. Şimdi şuradan bana bir spatula ver. Şöyle bir altına bir üstüne bir bakayım. Bacım bu orijinalinde böyle bir şey. Hani bu şu o büyük şeyler var ya, şey ocaklar. Şu şey yapıyorlar.
Künefe ocakları.
Künefe ocakları. Ha, onda bunu çevire çevire pişirirsin. Tepsiye ters çevirir, bir de arkasını kızartırsın bu şekilde. Yani bunun orijinali böyle yani. Fırında pişmez su böreği.
Üç. Elini yakma da çok sıcak çünkü.
Bakın peynirleri çok güzel erimiş dostlar. Size şöyle gösterivereceğim. Bakın koyduğumuz peynirler nasıl erimiş içinde.
Katman katman kalmış. Görünüyor mu, kameraya yansıyor mu bilmiyorum.
Evet.
Hadi bakalım, sloganımızı veriyoruz.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.